Merhabalar arkadaşlar, ben Caner Aslan. Bugün sizlerle beraber ev inşa etme oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jet gibiler. Şu anda evimizi inşa ediyoruz. Önceki videoda işi bitirmiştik. Burayı bitirmiştik. Bu arada elmasları da toplayalım arkadaşlar. Burası iki elmas veriyormuş. Yani ondan sonra bir elması da toplayalım hemen. Arkadaşlar toplayalım. Evet, bir elmas toplayacaktık. Buradan bir elması topla. Arkadaşlar evet. Devam ediyoruz. İşçilerimiz geldi. Alıyorlar. Taşları alınan donlar. Ağaçlar ekildik her tarafa. Arkadaşlar buradan para artışını hızlandırdık. Para daha hızlı artsın diye arkadaşlar. Para alınıyor. Yani aslında bu işin hızı da para artışı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar para artışını bir 20 yapalım. Ondan sonra da biraz hız basalım. Ondan sonra da artık worker basalım. Arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. İşçiler, işçiler. Para artışını 20 yapacağız. Şurada para artışı 20 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aldık. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Okay. Ne yapacağız? Bir de bir tane bastık. Hıza bastık. Yani hızı şimdi geliştireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ben de diyorum bunlar niye boş geziyor? Diyorum yani bunlar niye boş geziyor? Anlamadım gitti yani. Henüz daha şey değil. Arkadaşlar.
Alalım. Alamıyor arkadaşlar. Çıktılar. Arkadaşlar geldik. Oo, fena. Fena cidden fena. Ayarlardan müziği kapatabiliyor muyuz? Bakın, müziği kapattım arkadaşlar. Ayarlardan 4 elmasımız var. 4 elmasa bir şey yapılabiliyor muydu? Yapılamıyordu sanırım. İyice elmasımız yok. Şöyle biraz daha, bir gıdım daha çalışırlarsa hızlı hızlı yeni 27 arkadaşlar, 26'ydık, 27 worker'a çıktık. Çok güzel. Yolda hızlandı bu arada. Geldik. Hemen hızlı hızlı yapıyoruz. Alalım, alalım arkadaşlar, alalım, alalım, alalım. Bir worker daha arttıracağız şimdilik. Bir worker daha artacak. 30 worker'a çıkaralım bir. Okay. Sınır 35 worker ama biz 30 worker'a çıkaracağız. Burada kaç yazıyor? Bu yok, yukarıdaki miydi? Yukarıdaki nasıl? Ama buradaki 50 worker lan. Arkadaşlar oyuna güncelleme gelmiş. Worker'lar 50'ye çıkıyor worker sayısı. Arkadaşlar bir dahakine hilelisini oynayalım diyenler bu arada yorumlarda belirtebilir. Kesinlikle belirtin. Parmaklarım yoruldu basmaktan ya. Basıyoruz. Arkadaşlar Android'den oynuyorum bu arada. Android bir oyun kendisi. Para artışı 920'ye çıkmış. Haberim yoktu cidden. Para artışını bir kez daha arttıracağız arkadaşlar.
Evet, devam ediyoruz. Para artışı 920'de işçilerimiz şıkır şıkır çalışıyor. Ahmet Usta gene çalışıyor hızlı hızlı. Para artışını tekrar arttırdık. 940'a çıktı. Abi gitti. Tuğlaları getiren abi. Şimdi bir daha karşılaşacağız. Bakın o abiyle arkadaşlar. Yılan. Arkadaşlar yılan geçiyor sanki. Yılan böyle. Bakın bir daha karşılaştık arkadaşlar. Hop. 48 level olduk. Arkadaşlar 25 yapalım en iyisi. 26 hatta. 26'da o 26'da 1000 para, saniyede 1000 kazanacağız arkadaşlar her biri koyuşta kazanacağız 26'da. O zaman çok iyi olur arkadaşlar. Okey, gelelim. Aldık. 17.000 kazanmak için. Arkadaşlar speed'i biraz arttırmamız lazım. Yani %100'müş öbürleri. Biz şu an yüzde kaçtayız bir de? Biz şu an yüzde kaçtayız ya? Arkadaşlar yüzde kaçtayız? Görenler var mı? 50'ye yakınız yani. Yani yarısına gelmiş kadar yakınız. Yarısına yakınız arkadaşlar. Vay, 30 işçi oldu arkadaşlar. 30 işçi. Bir işçi daha aldık onunla. Saniyede 1000 de kazanırsak eğer çok güzel olacak gerçekten. Arkadaşlar. Arkadaşlar nedense hepsi büyük tuğla alıyor. Ve zaten bir yere koyduktan sonra hepsinin elindeki tuğla bitiyor yani. Neredeyse yolun yarısından çoğunu boş geziyorlar. Öyle denilebilir. Arkadaşlar ve saniyede 1000 kazanıyoruz arkadaşlar artık. Yani bu da demek oluyor ki çok fazla para kazanacağım demek bu da arkadaşlar. Yani güzel para kazanacağız demek.
Evet arkadaşlar. Alalım. Arkadaşlar babaannem aradı. Evet. Devam ediyoruz. Oha, oha. Arkadaşlar. Arkadaşlar kaç milyon? Arkadaşlar bayağı bir şey geldi şu anda. Arkadaşlar şu anda tıklamıyorum. Orada. Bayağı bir de para artışımızı da arttıralım. Bayağı bir güzel arkadaşlar şu anda. 50 işçi. Ve tıklayınca arkadaşlar coşuyoruz. Hızlı hızlı şey oluyor arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar ben yanlışlıkla para almışım sanırım bir yerden. Ama şunlara bakın arkadaşlar. Çok güzel. Çok hızlı hızlı bitiriyorlar. Çok hızlı hızlı bitiriyorlar. 1500, oha. Arkadaşlar. Tek atışları 1500 oluyor. Tek atışlarında 1500 atıyorlar. Çok feci para kasıyoruz arkadaşlar şu anda. Bu paralarla da artık
Hasan arasını söyle.
tamam, videodayım, bekle yerim. Arkadaşlar şu anda abur cuburlar geldi.
Ulan bir de paralar da geldi abur cuburlar şimdi.
Evet arkadaşlar.
Bir dünya yok anasını.
Ya.
Aras bunları dolaba koyalım.
Arkadaşlar 1 milyon kasmamız bile
Bunları dolaba koyalım.
koy, evet. Arkadaşlar şu anda 50 işçiyiz. Yani artık 50 işçiye 5 usta birden bakıyor.
Dolaba koyalım Aras. Şunları dolaba koyalım, bozulmasın.
Ya da 5 değil, belki 10'u çıkabilir bilmiyorum.
Hepsini koyalım dolaba. Şşş.
Şunu buzluğa koy bunu. Buzluğa koy. Bunu buzluğa koy.
Niye buzluğa?
Koy buzluğa onu.
Bu?
Bunu
Altını.
bu buzdolabına, bunu da buzdolabına.
Yemiyor mu şimdi?
Buna bu yanında dursun, bunu yerim. Evet arkadaşlar. Bunda 50 işçi birden arkadaşlar. Hızları da bayağı bir yüksek oldu şu an. Hızları da güzel. Yani bastığımda arkadaşlar daha hızlı oluyor. Yani arkadaşlar bakın. Abi saldı. Gördüğünüz gibi abi saldı. Bu tek geliyor arkadaşlar.
Abi bu kadar da olmaz. O %90 falan kaldı arkadaşlar. Az kalmış. %100. Güzel. Abi süper ya. 50 işçiyi yani 50 işçiyi birden yönetmek çok güzel bir hismiş arkadaşlar. Biz büyük ihtimalle bir mimarız ve mimar olarak seçtiğimiz şey yapalım yani. Arkadaşlar burada nedense artmıyor bu arada. Nedense. Abi ne kadar kaldı? Arkadaşlar ne kadar kaldığını bilmiyorum ama az kaldığını biliyorum. Bacağı ve bitti arkadaşlar, bitti. Evet, bitmiyor sanırım ya. Bitti. Camları falan yerleştiriyorlar. Evet. Arkadaşlar bakın şimdi son. Gördüğünüz gibi bakın son. Hepsi birden binanın içine doluşuyor bakın. Sonda hepsi birden binanın içine giriyor böyle. Son olarak da bunları da yaptık ve arkadaşlar yer değil mi yani hava türbinimiz bitti arkadaşlar. Yeni bir binaya geçtik. Güzel. Büyük bir bina. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarlık olsun. Sonraki videoda görüşünceye kadar. Görüşürüz.